Söderlund mevzusu da bitmedi mesela. Afyon'da o kavgayı gürültü ettikten sonra 10-12 futbolcu bunu sakinleştirmek için odasına çıktı. Yapma hoca, etme hoca, sakinleş. Bunu işte dışarı çıkartmaya çalışıyorlar sakinleşmesi için. Bu otel lobisinden bağırarak, Romence küfürler ederek çıkıyor, bırakıyorum, gidiyorum, bilmem ne. Ne oldu? Kulüp dik durdu. Kulüp dik durdu. Almadı istediği topçuyu. Aldırdı Rize'ye. Daha sonraki takıma gol kralı oldu o sene. Sonra da zaten Rize'den Real Madrid transfer oldu. Söderlund. 35 yaşında oyuncuya dünya bonservisi verildi.
Evet.
Kayserispor'a bir Amorim diye bir oyuncu aldırdı. O zaman Mendes vardı aynı mevkide oynayan, fırtına gibi esiyordu. Sana dedi bir futbolcu getireceğim şeyden, Romanya'dan, üf şöyle uçuyor böyle uçuyor, Mendes'in 3 katı 4 katı çok iyi. Mendes'i gömecek bilmem ne. Amorim geldi. <laughs> Bir asisti bir golü yok. Varsa da kupa maçında Kırıkkale Spor'u.
Peki yalandan ağladı diye bir tweetiniz var. Bununla
Yalanlar ama mesela o gün ya o olayın başını anlatabilir miyim ya mümkünse?
Tabii, tabii, tabii.
Sivas'a deplasmana gittik. Bir gece önce kontrat yenileme görüşmeleri vardı. Ben girmedim. Yardımcısıyla beraber girdiler. Yardımcısı İngilizce biliyor. Ben kontrat onları istemiyorum çünkü dışarıda duyulduğu zaman tercümandan biliyorlar. Halbuki herkes, orada olan herkes gidip sağındakine solundakine söylüyor ama her şey en çürük elma tercüman olduğu için, en gariban tercüman olduğu için burun abalıya misali oluyor. O gece otelde, Sivas'ta otelde kontrat görüşmeleri yapıldı. Bu bize geldi, herkese yardımcılarına sordu. Tahmin et bakalım benim kontratıma yüzde kaç zam yapacaklar? Şöyle böyle. Ondan sonra toplantıya girdiler, çıktı. Sonra biz odasına çağırdı, gittik. Biliyor musun dedi, benim kontratımda indirim istediler dedi. Olur, pandemi süreciydi zaten. Herkes, Galatasaray'daki oyuncular, büyük takımlardaki oyuncular da indirim yaptı. Hepimiz duyduk, gördük bunları. Hepimiz, her futbolcudan istendi bu dönemde. Kulüpte oynayan her futbolcudan istendi. Ama kendisi kabul etmedi. Ondan sonra biz yukarı çıkarken tekrar asansör, pardon maça giderken stada, ben dedi dün akşam dedi bütün her şeyi organize ettim dedi. Sen merak etme dedi. Ben İngilizce konuşacağım dedi. Orada İngilizce bilen adamlar var dedi. Stada gittik tabii, yenildik o gün Sivas. Bir seri vardı, 14-15 maçlık bir seri. Yenildik Sivas'a. Sonra ben yardımcısıyla o Gabi ile basın toplantısına giderken telefonum çaldı. Beni aradı, dedi ki çabuk dışarı gel dedi. Dışarı bir çıktım, bir gazeteci ordusu bunun önünde bekliyor. Bu hakemleri alkışlıyor, bağırıyor hakemlere arabaya binerlerken. Sonra ben yaklaştığımı gördü, bana uzaktan parmak sallayarak Yanımda hatta ben Şener Hoca'yı da çağırdım çünkü olay olacağını biliyordum. Şener Hoca gel beraber gidelim dedim. Bana parmak sallayarak eğer söylediklerimi çevirmezsen seni işten kovdururum dedi. Tamam dedim, artık yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Gittim. İlk önce o meşhur videoda çevirmemeye çalıştım. Ama daha sonra da o arkadaş, gazeteci arkadaş ısrarla sorunca neden para istiyor, parası yok mu sorusunu sorunca da olay patladı. Daha sonra otele geçtik. Tabii Sivas'tan geldik otele. Antep'e döndük. Bu gönderildi. Bizi çağırdı. Ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? İşte bir gün işte bir affedilme durumu vardı. Herkesi aradı. Belediye başkanı, vali arayamadı. Belediye başkanını arattırdı birilerine. Sonra o zaman işte Adil Bey var. Adil Konukoğlu, onursal başkan. Hatta oyuncuları otele çağırdı. Kendi ülkesinden olan oyuncuları. Arattırdı. Oyuncuları eski başkan arattırdı. Onursal başkanı. Ondan sonra bir yumuşama şeyi oldu. Herkes bir şey yapmak için bir gün bekleyin diye buna söylendi. Ondan sonra bu da hemen bir gün o ara gazetecileri organize etti parasıyla. Arkadaşım birine verdi. O arkadaşlarına çağırdı. Otele geldiler.
Hı.
Otelde yardımcı bana dedi ki Oğuzhan dedi bak dedi bir şeyler olabilir, ağlayabilir. Hazırlıklı ol yani. Ben de o söylediği laf aklıma geldi. Orada ağlamaya başlayınca benim de söylediği laf gelince gülüm, yani maskenin ardından zaten güldüğüm çok belli oluyor. O geldi aklıma. Hatta videoda da göz göze bakıyoruz. Ben ona bakıyorum, görüyorum. Bir de Türkiye sürekli benim ikinci vatanım. Türkiye'yi çok seviyorum. Çünkü Türkiye'yi sever. Burada kazandığı parayı memleketinde kazanamıyor herhalde. Sürekli Türkiye ikinci vatanı. Sürekli pasaport almanın derdinde. Alt liglerdeki biliyorsun alt liglerde yabancı hoca çalışamıyor. Alt liglerde mali durumu iyi olan, iyi yatırım yapan takımlara gözü dikiyor.
Evet.
Sürekli ağzında bir Samsunspor, o alttan başka takımlar. Şimdi ben hani Samsunspor aklıma geldi çünkü ben Samsunluyum. Başka takımları da söylüyordu o ara. Kocaeli'yi söylüyordu mesela sürekli. Bunlar iyi takımlar, buralarda çalışılır. Pasaport almam lazım benim. Yani o bayrak öpme, o düşme, o düşme sahnesi var. Burada Kayserispor'da çalışırken Antalya'da kampta.
Evet.
Tamamen kurgu. Sadece Romanya kanalı o sahneyi çekiyor. Sadece oraya odaklanmış. Orada maç oynanırken. Enteresan. Bir de dönüyor ağır hareketler ama kamera sürekli orada. O Burada yaptığı saçma sapan şeyler, orada yaptığı, sonra bir odaya girdik, bir soyunma odasına Beşiktaş maçından sonra dedi ki bu Kartal pençesi değil, Şahin pençesi diyelim. Antep'in sembolü de Şahin. Hemen bir kıvırmalar, güzel hareketler. Ya film güzel, güzel bence. Yeşilçam'da oynar, güzel oynar. Rollerini çok iyi yapıyor. Çok iyi yapıyor rollerini. Rolünü bence çok başarılı. Aktör olmalıymış. Yanlış tercih yapmış bence. Ama dediğim gibi bu işsiz kaldığımla kesinlikle bir alakası yok. Beni çağırmadığıyla alakası yok. Tamamen günde 10 defa arayan adam şimdi sanki Real Madrid'in başında ya da ben Malatyaspor'a saygı duyuyorum. Buradan yanlış anlaşılmasın lütfen. Ama yaptığı tavır, aldığı tavır tamamen çocukça. Ben buradan isteyen herkese ekran görüntüsünü de gönderirim. Ben de hala duruyor WhatsApp'ımda cevapsız çağrıları 20 tane. Önemli değil. Kendisine buradan başarı da dilemiyorum bu saatten sonra. Ama ekibindeki sevdiğim hocalar var. Türk hoca özellikle. Diğerleri de umurumda değil. Bu saatten sonra bu ülkede başarılı da olmasını istemiyorum. Bu anlattıklarımla umarım bütün kulüpler gerçek yüzünü görür. Ya zaten bak ben sana bir şey söyleyeyim. Göztepe'nin hocası değişti. Göztepe'yi bize arattırdı. Buldu numarayı, kendi buldu, bize arattırdı. Adamlar dedi ki Sumudica ama tövbe sakın bir daha adını söylemeyin dedi. Antalyaspor'u kovaladı, olmadı. Kayserispor'da Hikmet Hoca var. Hikmet Hoca'dan önce Hikmet Hoca'dan önce, kusura bakmasın hocam, adı aklıma gelmedi. O hocayı gönderdiklerinde hemen oradan Kayseri, oradan bir video attı Romanya'dan. Ben dedi Kayserispor dedi benim ilk göz ağrım, ilk takımım şöyle böyle. Ondan sonra tekrar Antep'e döndü. Rüzgar nerede eserse şey gibi. Kemal Sunal'ın bir film vardı ya. Her takıma transfer oluyor. Doğma büyüme bu takım, <laughs> doğma büyüme takım. Ya ben sana bir olay anlatayım mı? Bak bunu da yayınlarsam bak bu çok önemli gerçekten.
Tabii.
Bu çok önemli. Antep'ten ayrıldıktan sonra yöneticileri arıyor. 2-3 tane Türk oyuncu, 2-3 tane yabancı oyuncu. Diyor ki ben onlarla konuştum. Onlar ben orada olmadığım için oynamayacaklar artık. %100'lerini vermeyecekler. Yöneticilere söylüyor. Bu oyuncular yönetim tarafından çağrılıyor.
Oyuncular için. Futbolcular için değil mi?
Böyle bir şey var mı diye.
Futbolcular için söyleniyor değil mi bu?
Oyuncular da yok. Öyle bir şey yok. Haberimiz de yok zaten. Biz kendisiyle hangi dilde görüşelim? Bu Türk oyuncuların bazıları İngilizce bilmediği için ben Daha sonra tekrar söylüyorum, ben buradan isim de vereceğim bu sefer. Yabancı oyuncu Kanabıyık var.
Kanabıyık.
Ben kendisiyle 1,5 sene burada Kayseri'de aynı evde beraber yaşadık. Kanabıyık için yönetimi arıyor. Diyor ki adam gerçekten sakat. Bunu şey de biliyor. Sakatlığı şu an düzeldi. Sakatken adama diyor, yönetim arıyor, diyor ki ben orada olsaydım Kanabıyık oynardı. Siz ondan faydalanamıyorsunuz. Tabii yönetim de bunu bu sefer oyuncuya karşı sen bizden para alıyorsun, Sumudica burada değil diye oynamıyorsun diye. Bunu çağırıyorlar, görüşüyorlar. Hatta menajerine de söylüyorlar. Menajeri beni arıyor. Çünkü ben Kanabıyık'la gerçekten çok yakınım. Ondan sonra daha sonra orada çalışan bir yardımcı antrenör var. Şöyle bir kafa var, plan var kafasında. Orada Sapinto kötü giderken film ya, Sapinto kötü giderken orada o dönem diyor ki yardımcı hocaya, Antep'te çalışan yardımcı hocaya diyor ki Sapinto'yu göndersinler ama şimdi göndermesinler. Son 3-4 hafta göndersinler. Seni onun yerine koysunlar. Ben buradan sana taktikleri gönderirim.
Hı hı.
3-4 hafta sen benim taktiklerimle idare edersin. Sezon başı ben tekrar geri dönerim. Bu yardımcı hocayla bunu konuşuyor. Yardımcı hocayı işte yönetimi arıyor. Diyor ki ben yardımcı hocayla görüştüm. Ona her türlü bilgiyi verdim. Benimle anlaştı. Her şeyi biz kararlaştırdık. Ya yönetimi yardımcı hoca, kulüpte çalışan yardımcı hocaya karşı cephe aldırıyor. Kendisi şu an zaten görüşmüyor. O yaptığı saygısızlıktan dolayı ona, ondan habersiz yalanlardan dolayı o yardımcı hoca artık onunla konuşmuyor. Yani çok daha çok filmleri var. Hangi birini anlatıyor? Hangi birini anlatıyor? Yok o benim diyor UEFA'da maçımı yönetti diyor. O hakem diyor çok benim beraber ben Cluj'dayken bizim Avrupa Kupası maçlarımıza geldi. Ben onu çok iyi tanıyorum. Adam yüzüne bakmıyor. Neyin yalanını söylüyorum? Biz Türk'üz zaten yani.
Anladım. Oğuzhan Bey, sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Buna eklemek istediğim bir şey. <laughs> Yetkililere sesleniyorum. Bu adamı sakın Türk vatandaşı yapmayın. Bu adama o şanlı bayrağı taşıyan pasaportunuzu sakın vermeyin. Beğenmiyor. Buraya geliyor. Bizim vatandaşlarımıza bunlar çok kötü kokuyor. Üf, asansörde bir koku vardı. Üf şöyleydi, üf böyleydi. Türkiye çok kötü. Her gün bombalar, terör, sağlık sorunları bilmem ne. Kendisi bir kere acaba hastanede sıra beklemiş mi? Koronada karantinaya aldırdık. Perdesinden mikrodalgasına, televizyonundan dekoderine kadar her şey vardı. Hiçbir maçı, hiçbir şey, kendi ülkesindeki maçları her şeyi izledi. Hiçbir şey de eksik değildi. Ama sürekli ağzında kaka Türkiye, ama televizyona çıktım mı bura benim ikinci vatanım. Bu Türkiye'yi çok özledim. 10.000 fidan yardımı yapacağım.
Nerede acaba? Çok merak ediyorum. Ben sadece merak ediyorum. Ben kendisine Tema'nın bana yangında aradı, dedi ki ben dedi adımı dedi Türkiye'de reklam yapmak istiyorum dedi. 10.000 fidan bağışlayacağım dedi. Ben Tema'nın cep telefonumda da kayıtlı. Tema'nın IBAN numarasını buldum, buna gönderdim. Ben kendi menajerlerimle hallederim dedi. Bence o iş bilmiyorum, günahını almıyorum. Belki gavurun günahı çok olur. Dinimizce ben İslam'a inandığım için gavur diyorum. Kusura bakmasın kimse. Araştırırsın 10.000 tane bağış yapılmış mı o tarihte? O tarihte 10.000 tane fidan bağış yapmış mı? Onun parası kıymetlidir. Öyle sürekli adam bacağını sakatladı onun primini yüzünden. Çocuk gencecik çocuk. Tamam, daha fazla böyle yaramı deşerek bence, çünkü çok sinirleniyorum gerçekten.
Hı hı.
Ben bir de tansiyon hastası bir adam.
Hı hı. O zaman Oğuzhan Bey çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Senin varsa başka sorun dinlerim yani.
Çok teşekkür ederim. Biz zaten sizi yeterince bilgi sahibi olduk. Bizi aydınlattınız. Teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek dileğiyle.
Gerçekten söylediklerim bir araştırılsın.
Tabii ki.
Başka zaman da konuşuruz. Kendisi cevap verirse başka şeyleri de söyleriz.
Yani iddialarınız evet.
Hani bunlara itiraz ederse benim elimde yazılı şeyler var WhatsApp'ından. Bu bahsettiğim konulardaki her şey benim WhatsApp'ımda kayıtlı. Önemli değil.
Teşekkür ederiz. Oğuzhan Bey,
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
yayınımıza katıldığınız için sağ olun. Yeniden tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bir akşamlar. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.